Arkadaşlar selamlar. 12 günlük kampımızın 6. gününe geldik artık. Kampı yarıladık diyebilirim. En önemli kısımları geride bırakıyoruz yavaş yavaş ve burası da Relative Clause Reduction, Adjective Clause Reduction kısmı en çok soru gelen yerlerden bir tanesi. Her soruda, her sınav tipinde muhakkak bir iki tane sorusu kesin geliyor. O yüzden çok iyi bilmemiz lazım, çok dikkat etmemiz lazım. Bu konu bizim için çok kritik, direkt sorusu çözdürüyor çünkü. Aynı zamanda metni iyi anlamamızı sağlıyor. O yüzden çok önemli bir konu. Şimdi Relative Clause Reduction deyince bizim aklımıza ne gelmesi lazım? Kısaltma gelmesi lazım. Hocam, biz Relative Clause konusunda, Adjective Clause konusunda oraya who'yu, which'i, that'i koymak için çok çabaladık. Şimdi bunları cümleden mi atacağız? Evet, cümleden atacağız. Relative Clause Reduction dediğimiz şey bu who, which, that vardı ya. Bunların cümleden atılmış halidir. Yani bu Relative Clause Reduction'daki mantık who'yu, that'i ve which'i cümleden atacağız. Bunun mantığı bu. Bunlarsız cümle yapalım. Bunları kısaltalım. Aslında bazen kısalmıyor da çok önemli değil o kısımlar. Who, that, which. Bunları cümleden atacağız. Buna da Relative Clause Reduction diyeceğiz. Bunu yaparken bazı püf noktalarımız var. Bazı dikkat etmemiz gereken yerler var. Onlara bakacağız. Ama onlara bakmadan önce şu tabloya dikkat etmek lazım arkadaşlar. Kısaltma tablosu bu. Aktif kısaltmalar ve pasif kısaltmalar olmak üzere ikiye ayrılıyorlar. Bunu bilmemiz çok önemli çünkü bunu gerund infinitive'de falan da kullanıyoruz. Bunu daha sonraki yerlerde de kullanıyoruz. O yüzden iyi bileceğiz. Şimdi aktif kısaltmalar ve pasif kısaltmalar tablo olarak ayrılıyorlar. Ben bu tabloları tek tek ayrıca anlatacağım, ne nasıl kullanıldığına göre. Ama bu tablo muhakkak sizin çalışma planınızın önünde olmalı ve soru çözerken bu tabloyu kullanmalısınız. Bu tabloyu kullanın, kullanın, kullanın soru çözümüne kadar, iyice oturtana kadar, oturttuktan sonra bırakın. Ama çok önemlidir. Aktif kısaltmalar ve pasif kısaltmalar olmak üzere ayrılırlar. Peki hocam, şimdi bunları bir inceleyelim. Nasıl yapıyoruz bu kısaltma dediğimiz mereti? Nasıl yapacağız? Nasıl uğraşacağız bunlarla? Şimdi şöyle iki tarafa açtım. Zaten bunlar sol taraftakiler benim daha önceki videoda verdiğim örneklerdi. Şimdi bu örnekleri ben kısaltarak yazacağım. Kısaltmadan mantığım ne? Who'yu, which'i ve that'i cümleden atıyorum bunlardan bir tanesini. Relative clause kısaltma nasıl yapılır arkadaşlar? Şöyle yapılır. Relative pronoun'u, relative pronoun dediğim şey who, which, that. Bunu cümleden atıyorsun. Ondan sonra fiili çekimliyorsun.
Aslında bütün kısaltma bu iki temele dayanıyor. Ne yapıyorsun? Cümleden atıyorsun ve fiili çekimliyorsun. İşte fiil aktifse bunlara göre, pasifse bunlara göre. Ayrı ayrı anlatacağım. Süperlatif gelirse to, hep zaman farkı olursa having falan gibi ayrıca anlatacağım bunları şimdi tek tek anlatacağım. Ama genel anlamda bir özetleyecek olursak relative pronoun'u cümleden atıyoruz ve fiili çekimliyoruz. Bu yapmamız gereken şey bunlar. Hemen bakalım şimdi. Burada tablomuzdaki ilk iki dili var. Verb ing ve verb 3. Aktif kısaltmalarda verb ing, pasif kısaltmalarda fiilin üçüncü hali şeklinde olacak. Bakın şimdi. Ne demiştik? The man who lives next door is talented musician and his name is Ciguli diye geçen videodan bir örneğimiz vardı. Ben bu cümlenin ne yapacağım? Relative pronoun'unu yani who'yu cümleden atacağım. Sonra geriye lives kaldı mı? Kaldı. Benim bunu çekimlemem lazım işte. Aktif olduğu için, yaşayan dediğim için verb ing ile çekimliyorum. The man living next door diyorum ve anlamsal açıdan hiçbir fark yok. Aynı şey. Tamamen aynı şey. Yaşayan kişi demiş oluyorum. Anlamsal hiçbir farka girmiyorum. Veya the dog which screams a lot. Çok bağıran köpek demiştik, değil mi? E ben buradan which'ten kurtuluyorum. Screams yapısında alıp çekimleyip screaming haline getiriyorum. Havlayan köpek demiş oluyorum. Bu kısaltma bu aslında. Veya şurada which keeps me on the edge of my seat demiştik. Böyle bir kısaltma yapmıştık. Ne yapıyorum? Which'i cümleden atıyorum. Keeps yapısını da keeping olarak çeviriyorum. Ama burada dikkat edeceğim nokta şu. Zamanı ne olursa olsun böyle çekimliyorum. Bakın mesela Rick Grimes who fought for his family dedim. Ailesi için savaşan Rick Grimes cesur bir adamdı. E şimdi ben burada past yapıdan bahsediyorum. Çekimleyelim hemen. Who'yu cümlene attım. Fighting yaptım. Ha demek ki o zaman zamanının bir önemi yokmuş. Past olsa da verb ing ile çekimleyeceğim. Kısaltma yaparken present olsa da verb ing ile çekimleyeceğim. Daha detaylarına ineceğiz birazdan. Ama bu zamana bakılmaksızın çekimlenen bir şeydir arkadaşlar. Bunu da unutmayın, tamam mı? Rick Grimes fighting for his family dersem ailesi için savaşan Rick Grimes demiş olurum. Hiçbir şeyde olmamış olur. Hata olmamış olur böylelikle. Devam edelim. Şimdi burada da fiilin üçüncü hali. Eğer ki benim kısaltmam edilgense, pasif bir yapıdaysa, biz bunu üçüncü günde aktif pasif olarak öğrenmiştik. Yapan değil yapılan şeklinde. Bunu nasıl yapıyoruz peki? Aynısı relative pronoun'u cümleden atıyorsun. Relative pronoun yani who, which, that. Çünkü where'le when'le falan kısaltma yok zaten. Who, which, that'i cümleden atıyorum. Bu relative pronoun gitti. Ay, relative pronoun'u cümleden attım. Ondan sonra was, were, ne bileyim am, is, are, Yani genel anlamda be fiilini de cümlene atıyorum. Bu kadar. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Bunları yaptığım zaman kısaltma yapmış oluyorum. Şimdi bak. Burada teoriden bahsediyor. Nasıl teori? Was proposed by Einstein. Einstein tarafından sunulan teori. Revolutionize etmiş, devrim etkisi yapmış, kökten değiştirmiş. Ne yapıyorum? Buradan was'dan kurtuluyorum. Buradan that'ten kurtuluyorum ve kısaltma yapmış oluyorum aslında bu şekilde. Ne yaptım? Teori. Nasıl teori? Einstein tarafından propose edilen, sunulan teori diye söyleyeceğim. Veya bir diğer kısaltmaya bakalım. The car which was stolen was my favorite. Çalınan araba favorimdi. Which'i attım cümleden. Was'ı attım. Stolen kaldı. The car stolen was my favorite. Çalınan araba favorimdi diyorum. Gene aynı. Hiçbir fark yok. Anlamları aynı arkadaşlar. Değişmiyor. Mesela bir diğer örnek. Children learn the language that is spoken to them. Onlara konuşulan dili öğrenir çocuklar. Konuşulan dil. Dil kendi kendine konuşamaz çünkü. Pasif yaparken ne yapıyorduk hatırlayın. Sen bu işi yapabiliyor musun diye soruyorduk. Children learn the language that is spoken to them dersem çocuklara konuşulan dil. O zaman ben bunu kısaltayım hemen. That'i cümlene attım. Is'i de cümlene attım. Language spoken to them olmuş olur. Onlara konuşulan dil demiş olurum böylelikle. Veya the cake that was baked by my sister turned out to be delicious. Kız kardeşim tarafından pişirilen şey, pasta çok lezzetliydi. Şimdi burada ben ne yapacağım? That'ten ve was'dan kurtulacağım. Kısaltmayı yapmış oldum. Hocam bunu boşluk içinde görebilecek miyiz? Soruda bunu görebilecek miyiz? Soruda görmek daha kolaydır. Şimdi temelini öğrenin. Ben soruda zaten göstereceğim. Devam edelim. Şimdi having verb 3 ve having been verb 3. Şimdi bunlara bakıyoruz. Önce verb ing ve verb 3'yi hallettik. Şimdi buna bakıyoruz. Baktığımız şey bu. Diğerlerine de bakacağız. Hepsine bakacağız. Şimdi verb ing ve verb 3 niye kullanılırdı? Normal bir kısaltmam vardı. Normal bir şeyin relative pronoun'um vardı. Bunu cümlene atıyordum ve kısaltma haline getiriyordum. Anlamı aynı kalıyordu. Sadece cümle içinde bir ufak tefek kısaltmam var. Bu kadar. Şimdi ise ben burada having verb 3'ü ve having been verb 3'ün ne şekilde kullanılabileceği ve neden kullanıldığını anlatacağım. Bunu kullanırken arkadaşlar bunu niye kullanıyoruz? Mesela bir şeyinden ne farkı var? Bunların farkı şudur. Birinin aktif, birinin pasif olması, tamam. Onu biliyoruz. Ama bunları kullanabilmek için, ikisini de kullanabilmek için zaman farkına ihtiyaç vardır. Zaman farkı ne demektir? Bir eylem diğerinden önce gerçekleşmiş olacak. Öncelik sonralık olacak. Zaman farkı budur. Bir eylem diğerinden daha önce gerçekleştiyse Ve bu vurgulanacaksa, yani bir sıralılık varsa buna zaman farkı diyoruz. Bu yüzden de bunu kullanıyoruz. Bir eylem diğerinden önce gerçekleştiyse zaman farkı meselesi kullanılıyor. Mesela bakalım şimdi. Homo sapiens'ten bahsediyoruz. Which evolved, ki evolved evrimleşmek demektir. 2 milyon yıl önce evrimleşen Homo sapiens insan olarak bilinir. Ne zaman biliniyor? Şu an. Ne zaman evrimleşti? 2 milyon yıl önce. Zaman farkı var mı? Var. Biri önce, biri sonra. 2 milyon yıl önce gerçekleşmiş, şu an biliniyor diye söylüyorsun. O zaman bir zaman farkı var. Burada having evolved'ı kullanabilirsin. Burada bir sakınca yok demektir. Having evolved olmuş olur. Ha hocam tamam, böyle bir kısaltma var işte. Which'i cümlelerine atıyorum. Gerisi aynı kalıyor. Having evolved yapıyorum. Çünkü having verb 3 yapmam lazım. Yapmam gereken yapı bu. Bunun pasif haline bakacak olursak elektrikten bahsediyoruz. Which was produced by Tesla is globally used today. Şimdi Tesla tarafından üretilmiş olan, ben şimdi was'la kullanmadım mı? Kullandım. Is dedi, şu an dedi. O zaman having been produced yapacağım. Neden pasif yaptım? Tesla tarafından üretilmiş olan. Pasif yapı, edilgen yapı olması lazım. Bunu da çevirirken dikkat edin arkadaşlar, yapılmış olan diye söylüyorum. Bu da bizim için önemli bir çeviri. Aslında çok fark etmiyor. Yapılan da diyebilirsiniz. Bunu daha detaylarına ineceğim zaten birazdan. Mesela the company which launched its new product line last year is now experiencing increased sales. Diyor ki bak, şirket var. Yeni ürününü ortaya çıkarmış. Geçen sene yapmış bunu da. Şu anda diyor tecrübe ediyor. Zaman farkı yaptım mı? Yaptım. Peki ürünü ortaya koyma işini kim yaptı? Şirket yaptı. Ürünü ortaya çıkarmış olan şirket şunu şunu tecrübe ediyor diyeceğim. Ve burada which'ten kurtulacağım. Having launched burada kısaltılmış versiyon olarak karşımıza gelecek. Hemen baktım. The movie which was seen by millions worldwide, milyonlar tarafından izlenen film has received critical acclaim. Diyor ki bak, kritik bir şey aldı. Eleştiri aldı yani. Onay aldı. Şimdi baktığımız zaman burada was seen dedi, has received dedi. Past present yaptı. Past present yaptıysa o zaman zaman farkı var mıdır? Vardır. Hocam o zaman buraya having been seen yapabilirim. Çünkü pasif bir yapı. Zaman farkı olacak. Ve bu zaman farkı past'la present arasında olabilir.
Past perfect ile simple past arasında da olabilir. Mesela zaman farkından bahsediyorum. Önce sonra. Benim için önemli olan bu. Önce sonrayı tutturduğumda bir sıkıntı kalmıyor. Şimdi mesela bir örnek soruya bakalım. Örnek soruya baktığım zaman aslında bu kısaltma konularında soru çözmek konuyu anlamaktan daha kolaydır. Şimdi bakın nasıl çözeceğim soruyu, çok dikkatli bakın. Soruda boşluğun öncesine baktım. Burada bir apokalips, yani bir kıyamet durumundan bahsediyor ve size bir ipucu vereyim, daha oraya gelmedik ama eğer ki boşluğun öncesinde süperlatif bir ifade yoksa, yani işte the best, the worst falan vesaire, to gelmez. Süperlatif yoksa. Süperlatif olmak zorunda. Yani süperlatifin olduğu yere to getirebiliyoruz. Şimdi boşluğun öncesine baktığımda herhangi bir süperlatif yapı var mı? Yok. O zaman şuradaki to'yu götürmem lazım. Hocam şurada da bir virgül var bak. Bak çok kritik bu. Virgülden sonra to gelmez. Sadece şu var ama. Yani ara sözden sonra gelebilir. Burada ara söz olmadığı için to gelmeyecek. Eğer ki ara söz olsaydı to gelebilirdi. Şimdi buraya da to getiremeyeceğim için şunları elemem gerekir. Bunlar gitti. Yani ben aslında C, D ve E'yi götürdüm. A ve B kaldı. Şimdi ise aktif mi pasif mi ona bakacağım. Olay burada. Artık başka yapacak bir şey yok. Şimdi depicted fiilin üçüncü hali. Fiilin üçüncü hali neydi? Pasifti. O zaman burası pasif bir yapı. Şurası pasif. Verb ing neydi? Aktif bir ifadeydi. Burası aktif. Şurası da pasif. Şurası da aktif. Şimdi olay aktif mi pasif mi onu anlamakta. Onu anlayacağız. Başka yapacak bir şey yok. Aktif mi pasif mi nasıl anlıyorduk? Sen bu işi yapabiliyor musun? Sorumuz buydu. Depict ne demek? Tasvir etmek demektir. Zombi kıyameti tasvir eden, tasvir edilen kıyamet, tasvir eden kıyamet, tasvir edilen daha mantıklı geldi burada. İkinci tarafına bakıyorum. Bir tür mantar olduğunu Cordyceps olarak adlandırılan demem lazım. Daha mantıklı çünkü kendi kendine isim veremeyecek. O yüzden buranın da pasif olması lazım. Doğru cevap A seçeneği olarak karşımıza gelmiş oluyor bu örnek sorumuzda. Mesela soruları böyle çözeceğiz. Sen iş yapabiliyor musun? To var mı? Bunu daha çok daha detaylı olarak anlatacağım ben size ama şimdiden bir örnek olması için soru çözüm videolarında size rahatlık sağlaması için şu sırayı takip edin arkadaşlar. Önce to var mı diye bakın. Bunu birazdan detaylandıracağım. İkinci olaraksa aktif pasif olayına bakın.
Üçüncü olarak zaman farkı meselesine bakın. Bu üçüne baktığınız zaman bütün soruları çözebilirsiniz. Devam edelim şimdi. To'lara gelelim. To'lar. Ne yaptık? Şunları hallettik. Bunlar gitti. Şimdi to'lara bakacağız. Bu to'ların kullanılabilmesi için ne lazım demiştim size? Süperlatif bir ifade lazım. The best, the first, the latest, the greatest. Bilmem ne uzar gider. Boşluğun öncesinde bunlar olması lazım. Şimdi baktığım zaman buraya. Ha bazen tabii neyse detaylandırmayacağım. Şimdi en sonlarda anlatacağım bunu. Şimdi burada latest'ı gördün mü boşluğun öncesinde? Gördüm. Normal kısaltmaymış gibi düşünün bunu. Şunu atacaksın cümleden ve çekimleyeceksin. Çekimlediğin şey de bu olacak. Aktifse bu olacak bakın. The latest species dedi ya bize. Son tür. Son. Şimdi burada latest dediği için benim to ile devam etmem lazım ve aktif olduğu için join ile fiili yanına ile kullanacağım. Ama burada the best skill dedi. Best skill. Şimdi baktığımız zaman en iyi yetenek. O zaman hocam şuradan which'i atıyorum. Burada da yanlışlıkla yazmışım. Which'i buradan atıyorum. Which is improved ya. Ne yapacağım ben bunu? Kısaltacağım. Pasif yapacağım. Niye pasif yapacağım? Geliştirilen yetenek geldi çünkü bana. To be verb 3 olarak. To be verb 3 olarak kısaltma yapmış oluyorum. Neden pasif kullandım? Çünkü arkasından by gelmiş. Hatırlayın pasif soru çözümünden boşluğun hemen arkasında by varsa pasif yapıyorduk. Onun gibi. Veya bakalım şimdi. The first machine which created power. Güç üreten makine. Anası makine ilk makine ama. İlk dediği için burada to ile devam etmem gerekir. Ve güç üretme işini makine yapabildiği için o zaman ben buraya aktif bir ifade kullanacağım. To create power diyeceğim. Güç üreten makine. The worst decision which was made was right in front of us. Diyor ki verilen karar, en kötü karar. Which'i attım, was'ı attım, to be made olarak kısaltılmış oldu burada. Neden böyle kısalttım? Çünkü pasif kısaltmalarda bu şekilde yapıyoruz. Relative pronoun atıyoruz, be fiilini atıyoruz ve kullanmamız gereken yapıyı burada be fiili zaten var, getiriyoruz. İki kere üstte be fiili kullanmamak için de normal be fiilini atıyoruz. Şimdi burada bakın aynı örnek üzerinden gidiyor. The first machine, the first machine. Bunlar aynı örnekler. Ama bazen kullanım yerine göre değişebilir bu. Which was created, oluşturulan makine. Was used for hunting, avcılık için kullanıldı.
Oluşturulan makine diye söylüyorum. Makine hem yapar hem bir şey yapılabilir. O yüzden dikkatli okumak lazım. Güç oluşturan makine veya oluşturulan makine, nesne durumu çok önemli burada. The first machine which was created dersem ben bu which'ten ve was'dan kurtulurum. Bunun yerine to be created yazarım ve kısaltmamı sağlamış olur. Aynı şekilde şurada the first scientist dediği için ben burada ne yapacağım? To şeyden, who'dan kurtulacağım ve to getirmem gerekecek. Neden? Çünkü boşluğun öncesinde bir süperlatif ifade var. Sayı ifadesi var aslında ama bu da sayılır. Dahildir yani buna. Veya bak burada da aynısı. Biggest problem dedi. O zaman biggest problem dediyse to ile devam etmen gerekir. Çünkü bu şeydir, süperlatif ifadedir. Aynısı burada da the most useful dersen senin burada to ile devam etmen gerekir. Aktif, pasifi ona göre bakacaksın. Aslında bu kadar basit olay. Boşluğun öncesinde süperlatif varsa to getirmeliyim. Bunu düşünürseniz sorular çok kolay bir hale geliyor. Bir de bunun to have verb 3 versiyonu var. Şimdi ona bakalım. To have verb 3 versiyonu da şundan çok da farklı değil arkadaşlar şu bölümden. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Bak ben size burada çok kısaca özetleyeyim hemen. Verb ing ve verb 3 kullanım yerlerine göre tabii ki yalın bir ifadeyle kullandık. Yani herhangi bir şeye ihtiyaç yoktu. Dümdüz kısaltma yapacaksam bunu kullanıyordum. Having verb 3'ü veya having been verb 3'ü kullanabilmem için zaman farkına ihtiyacım vardı. To'yu kullanabilmem için süperlatife ihtiyacım vardı. To have'leri kullanabilmem için hem süperlatife ihtiyacım var hem de zaman farkına ihtiyacım var. İkisinin de olması lazım. Tek başına olmaz. O yüzden diyorum ki to have'in gelmesi çok düşük bir ihtimal oluyor sınavlarda. Ve şunu da unutmayın. To have verb 3, to have verb 3 veya to have been verb 3 ikisi de olur. To have been verb 3 bir nottur. Cümle başına gelmez. Cümle başında to have verb 3'ü kullanmıyoruz. Tamam mı? Bunu unutmayın. Bunu daha sonra kullanacağız. İşimize yarayacak. Ha, cümle başına to gelmez diye bir şey var mı hocam? Yok, öyle bir şey yok. Onu öğrenmeyin. Öyle bir şey yok. Cümle başına to gelebilir. Ama cümle başına to have verb 3 veya to have been verb 3 gelmez. Bunu gördüğün yerde eleyebilirsin. Şimdi to have verb 3'e ve to have been verb 3'e bakalım. Mantık aynı. Zaman farkı mantığı. Having been verb 3'te olan mantıkla aynı bu.
Hem süperlatif olacak hem de zaman farkı olacak. Bakalım şimdi. The first species dediğine göre o zaman burada bir süperlatif durumu var. 2 milyon yıl önce dedi ve is dediğine göre de bir zaman farkı var. O zaman to have evolved olacak. Çünkü to gelmesi için süperlatif var. Have gelebilmesi için de zaman farkı var. Bunları tutturmuş olduk. Hocam bu kısalmıyor ki, uzuyor. Evet ama adı kısaltmayan, takılmayın ona. Uzadı ama ne yapalım yani, yapacak bir şey yok. To have been verb işte bunun pasif hali. Hem şey olacak, süperlatif olacak, hem de arada bir zaman farkı olması lazım. Which was invented dedi ve can be seen dedi. Present yaptı burayı, burayı da past yaptı. O zaman ben şunlardan kurtulurum. Ne yapmış olurum? To have been invented olarak cevabımı bulmuş olurum. To have verb 3 ve to have been verb için de bu vardır. Şunlar yani. Yalın kullanım, süperlatifli kullanım, zaman farkı, süperlatif, zaman farkı. Bunlara bakmak lazım. Şimdi örnek soruya gelmeden önce şu to be verb ing ve being verb 3 meselesine bakalım. Bunların kullanımları ne hocam? Bir kere arkadaşlar şunun cevap olarak gelme olasılığı %0,5 falan. Çok nadiren cevap olarak gelir. Özel bir yapıyla kullanacaksan, hali hazırda kendiyle birlikte kullanılan bir to yapısı içeren yapı varsa, mesela oradan ne kastediyorum hocam? Şu look forward to var ya. Bunun kendisinde bu to. Bu burada var yani. Kendisine otomatik var. Bunun arkasından be verb ing olarak geldiği olabilir. Özel bir yapının arkasından. Veya bu be verb ing dediğimiz şey var ya. Be verb ing. Bu yor ekidir. Yor işine yarar. Yapıyor, ediyor. Hani kısaltmalarda devam eden bir eylemden bahsetmiş olursun yor'la birlikte. Ve bunu tahmin edebileceğiniz üzere kullanmak çok zordur. Aynısı bunun için de geçerlidir. Being var ya bak, being. Bunun olduğu yerde bil ki sen bir yor eki var. Şimdi yapılıyor olan diye söyleyeceksin. Eğer ki ikinci taraftaki being verb'den bahsediyorsan. Yapılıyor olan. Öteki de aynısı yapıyor olan gibi düşünün. Ha şimdi yor'u getirmek çok zor olduğu için bunlar genelde cevap olarak gelmiyorlar. Ha being verb ing, being verb 3 daha doğrusu biraz daha fazla cevap olarak gelebiliyor şu. Ama nadirdir bunlar. O yüzden kafayı çok karıştırmasına gerek yok. Soru bankalarına cevap olarak geldiğini görebilirsiniz. Ama şu mesela ÖSYM sınavlarına hiç cevap olarak gelmemiştir. Şu ana kadar yani bu videoyu ne zaman izliyorsanız o zamana kadar gelmemiştir. Bundan sonra küçük de bir ihtimal olsa bence 0,5'luk bir ihtimal olsa cevap olarak gelebilir. Ama ben hiç zannetmiyorum. Eğer ki de şöyle bu nasıl yapayım bunu yakınlaştırayım.
Diyelim ki A seçeneği verb 3, B seçeneği ise being verb 3. Değil mi? Bunların arasında kaldıysanız arkadaşlar cevabınız %99.9 budur. Tamam mı? Çoğunlukla bu olur. Yalın ifade daha fazla kullanılır. Çünkü your ekine gidebilmek biraz zor bir ihtimaldir. Ha, iki tarafına da bakın muhakkak. Bu hiç cevap olarak gelmez demiyorum. To be verb ing hiç cevap olarak gelmez demiyorum. Böyle bir şey yok. Cevap olarak gelebilir. Ama ölme şem ölme yani. Anca öyle cevap olarak gelebilir. O yüzden biraz uzak duracağız. Çok detaylarda boğmayacağız kendimizi. Çünkü bunu şey yapmak için, özümsemek için geçirdiğim süreyle ben 10 tane yeni kelime öğrenirim. O yüzden soru çözecek kadar öğrensem benim için yeterli. Şimdi örnek soruya bakalım. Bu tarz örnek sorularda ne olduğunu görüyoruz biz. Hocam bu iki taraflı tense'i de var işin. Aynı zamanda modu şeyi de var. Kısaltma tarafı da var. İkisi de var. Şimdi ikinci tarafa bakıyorum. Tense sorusu. İlk tarafa bakıyorum. Kısaltma sorusu. İkisini uyumlu hale getirmem lazım. Getirelim. Virgülü gördüm mü? Gördüm. O zaman to'ları bir kere kullanamam. Gitti. Bunları elemem lazım. Şimdi hocam boşluğun devamında by yapısını gördüm mü? Gördüm. O zaman buranın pasif olması gerekti mi? Gerekti. Yapalım. Launching ve having launched gitti. Hop, cevap C seçeneği olarak gelmiş oldu. Sadece ikinci tarafa baksaydım is'den de belki çözebilirdim ama last December benim kafamı karıştıracaktı o zaman da. O yüzden bunu bilmek çok önemli. Bak ikinci tarafı is olabilir. Bir sorun yok. Genel geçer bir durumdan bahsediyor. Sürekli olan bir şeyden bahsediyor. Ama oradaki last ifadesi benim kafamı çok karıştıracaktı soru çözerken. O yüzden teknikleri kavramak çok önemli. Bunları bildiğin yerde bir problem yaşamıyorsun. Hocam burada zaman farkı yok mu? Var. Evet var. Bunu dikkat edenler vardır bak. Last December dedim ve is yaptım. Hocam zaman farkı varsa biz neden şeye gitmedik? Mesela buraya having been launched yazmadık da direkt launch yazdık. Neden böyle yaptık? Çünkü arkadaşlar bunun sebebi de şu. Hemen biraz daha yakınlaştırayım. Şöyle bir boşluğum olsun. Burada göstereyim size. Şimdi ne dedik? Bir verb ing'miz var. Bir de verb 3'miz var. Bir de bunların having verb 3 tarafı var. Bir de bunların having been verb 3 var. Şimdi arkadaşlar bunlar var ya bunlar. Bunlar abiler veya ablalar. Bunlar abi veya abla. Tamam mı? Bunlar da kardeşleri.
Şimdi bunlarla alakalı şöyle bir şey var. Bunun yaptığı, yani bu ikisinin yaptığı işi bunlar da yapabiliyor. Ama bunların yaptığı işi bunlar yapamıyor. Böyle bir durum var işte. Aralarındaki fark bu. Abilerin ve ablaların yaptığı işi kardeşler yapamıyor. Ama kardeşlerin yapabildiği işleri abiler ve ablalar zaten yapabiliyorlar. O yüzden buradan da şunu anlayabiliriz. Having verb 3 veya having been verb 3 cevap olarak kesinlikle gelebilir. Daha önce gelmiştir, gene gelecektir. Ama verb ing ve verb 3 daha fazla cevap olarak gelmeye devam edeceklerdir. Çünkü bunlar daha geniş bir kullanıma sahipler. Ha hocam, şimdi baktım ben, duruma baktım. Bu ikisi arasında kaldım ve zaman farkından kesin net eminim. Şıklarda da var. O zaman seç. Hocam, ben zaman farkından eminim ama şıklarda having'li yapılar yok. O zaman bunları da gidebilirsin. Kafan karışmasın. Sıkıntı yok. Abileri ve ablaları seçebilirsin. Tamam mı? Eğer ki belirli bir zaman farkı bariz şekilde var ve şıklarda da having'ler var. Seç o zaman, gönül rahatlığıyla seçebilirsin. Tamam, sıkıntı yok. Böyle birbirlerinin işini yaparlar. Yani abiler, ablalar şeyin işini yapar. Bu aslında. Tamam mı? Evet, kısaltmaları da böylelikle relative clause kısaltmaları en azından böylelikle de bitirmiş olduk arkadaşlar. Bugün de 6. günde bitmiş oldu. Hayırlı uğurlu olsun. 7. günde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.